Az önce hemen arkamda Emevi Meydanı'nda Genelkurmay Başkanlığı'nın binasına İsrail ordusu hava saldırısı düzenledi. Kısa süreliğine çıkan dumanlar hemen yok oldu. Bölgeye ambulans araçları sevk ediliyor. Görüntüde görüldüğü gibi Emevi Meydanı, Emevi Meydanı'nın arkasında hemen Savunma Bakanlığı Kurmay Başkanlığı'nın binası. beş dakika önce burada İsrail ordusunun, İsrail ordusuna ait savaş uçakları bölge semalarında uçuş yaparken Genelkurmay Başkanlığı binasına tekrar bir hava saldırısı var. Tekrar bir hava saldırısı var Genelkurmay Başkanlığı binasına. Tekrar bir hava saldırısı var Genelkurmay Başkanlığı binasına. Tekrar bir hava saldırısı var Genelkurmay Başkanlığı binasına. Suriye'nin başkenti Şam'da, Suriye'nin başkenti Şam'da, Emevi Meydanı'nın hemen arkasında ki Genelkurmay Başkanlığı binasına İsrail ordusu hava saldırısı düzenledi. İkinci hava saldırısı aslında sabah saatlerinde İsrail Başbakanı ve İsrail e, Savunma Bakanı İsrail Katz buraya hava saldırı, eğer e, hükümet güçleri Süveyda'ya devam ettirdiği saldırılarını durdurmazsa buraya hava saldırılar düzenleyeceğini bilgisini tehdidinde bulunmuştu.